Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölümde dört silindirli motoru E Clutch teknolojisiyle dikkatleri üzerine çeken C B altı yüz elli R konuğum. Normalde böyle ekran karşısına geçip statik bir şekilde anlatacaktım bu bölümü. Fakat bu E Clutch teknolojisi dört silindirli motoru daha çok deneyim üzerine anlatmak gerekiyor diye düşündüm. O yüzden bugün daha çok motosikletin üzerinde olacağız. Gazlayacağız, viraj deneyeceğiz, vites deneyeceğiz. Bütün deneyimleri videonun içerisinde bulacaksınız güzel dostlar. İlk olarak tasarımı konuşarak her zaman olduğu gibi başlayalım. Tasarıma şöyle bir baktığımız zaman üzerinde hem modern hatları hem de böyle bir old school tarzı görüyorsunuz. Zaten Honda bu tasarımı neo retro olarak tanımlıyor. Ne demek abi neo retro? Bak mesela şurada izlerini görüyorsun. Makineyi şöyle uyandırdığım zaman ön tarafta L E D aydınlatmayı, kuvvetli aydınlatmaları görüyorsun. Fakat yuvarlak bir şekilde tasarlanmış. Yani buradaki işte bu L E D teknolojisiyle günümüzü yakalamış. Fakat yuvarlak kafa tasarımıyla, far tasarımıyla da eskiye böyle göz kırptığını görüyoruz. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman şurada çok güzel böyle hava emiş kanallarını görüyorsun. Bunlar yine böyle makineye heyecan ve anlam katmış duruyor. Şöyle yan taraftan da makineye baktığımız zaman böyle kompakt, güzel bir naked motosikletmiş gibi de gözüküyor. Zaten tasarımda da bunu konuşmak gerekiyor. Tasarımda şöyle baktığın zaman ilk dikkatini çeken şeylerden biri de ulan bu motor bloğunun üzerindeki şu şey nedir diyorsun. Bu arkadaşlar E Clutch teknolojisi. Burada iki tane elektrik motoru var. Bu motorlar sizin yerinize vites değiştiriyor. Bunları zaten bölümün içerisinde detaylı bir şekilde anlatacağım. Ve C B altı yüz elli R'ın bence şu yeşil rengi inanılmaz tatlı bir renk güzel dostlarım. Yani benim her defasında üzerine oturduğum zaman şöyle rengini gördüğüm zaman hoşuma giden bir renkle de geldiğini söyleyebilirim. Şurada bir de yine bunun tasarımda konuşmak istiyorum. Hemen motorun altına doğru baktığınız zaman sıralı dört silindir egzoz çıkışlarını görüyorsun. Bence egzoz tasarımı da her zaman tasarım içerisinde konuşulması gereken şeylerden biri ki bence ben yine ön tarafta çift disk olduğu zaman makinelerde bunun tasarımına da böyle agresif bir çizgi kattığını, heyecan kattığını çok net bir şekilde gördüğümü söyleyebilirim. Şöyle makinenin ön tarafına doğru geldiğimiz zaman da burada renkli bir ekranımız var. Renkli bir ekranla beraber geliyor ve genel olarak malzeme kalitesini falan da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Seleye geldiğimiz zaman selenin şu küveti ve genişliğinin ben hani güzel olduğunu söyleyebilirim. Etinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Biraz böyle ortada konumlandırılmış. Yani ne çok sert ne çok yumuşak, ortada konumlandırılmış bir seleyle geliyor. Artçı yeri bence sınıfına göre oldukça geniş. Çünkü artçını arkaya aldığın zaman burada rahat edebileceğini söyleyebilirim. Yani şehrin içerisinde özellikle de hareket ederken. Yine artçının belki şöyle bir eleştiri olabilir. Ayak pekleri bu makinelerin doğası gereği biraz yukarıda oluyor artçının ayak pekleri. Hani burada şu şöyle bir ne diyeyim size şöyle bir avuç kadar bir on beş santim kadar bir mesafe var. Burada artçı da biraz ayaklarını kendine çekerek oturması gerekiyor. Bu neo retro tasarımın Türkiye'de de bence geçerliliği var. Çünkü birçok insan makinesinin hem böyle teknolojik olmasını hem de böyle biraz old school durmasını istiyor. Bu E Clutch teknolojisi ve dört silindirli blok bu araya gelince acayip lezzetli şeyler veriyor. Ben bir süredir motosikleti kullanıyorum, test ediyorum. Anlatacak çok şeyim var. Şimdi hiç vakit kaybetmeyin. Ben de montumu giyeyim ve yola çıkalım.
Oy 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 yürü! Gördüğün gibi vın yapıp düşürdü. Bu nasıl bir gidiş lan? Mermi gibi mermi. Vallahi mermi gibi, billahi mermi gibi. Evet, ilk olarak tasarım ve ergonomiyi konuşarak başlayalım ve oturma pozisyonunu konuşmak istiyorum ergonomi tarafında. Motosikletin üzerine oturduğunuz anda ilk hissettiğiniz şey şu güzel dostlar. Bir soket aracılığıyla motosikletle bütünleşmiş hissiyatını yaşıyorsunuz. Bunun da en büyük nedenlerinden biri şu: deponun kenarları şöyle çok güzel bir şekilde kavisli. Bununla beraber motosikletin üzerine bir oturuyorsun, ayak pekleri de böyle biraz daha ortada konumlandırılmış ve böyle şak diye bir bütünlük oluşuyor ve makineyle bütünleşiyorsunuz. Normalde şimdi bu neo retro bir tasarım var. Bir naked motosiklet tabii ki var. Fakat naked olmasına rağmen biraz daha böyle old school'a çalan bir havası da var. Şimdi oturduğun zaman motos-, motosikletin üzerine şunu diyeceksin ya, acaba oturuş sportif bir yerde mi kalıyor yoksa biraz daha klasik bir yerde mi kalıyor? Şunu söyleyebilirim. Gerçekten de yani tam o orta çizgide daha sportif tarafta kalıyor. Böyle öne biraz daha eğildiğiniz bir oturma pozisyonuyla birlikte geliyor. Sürüş pozisyonuyla birlikte geliyor güzel dostlarım. Fakat bu seleyle beraber, selenin tasarımı, deponun tasarımıyla beraber depoyu o kadar güzel kavruyorsunuz ki şunu yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Gidonu sıkmak zorunda kalmıyorsunuz. Yani bu çok hoşuma gitti benim. Gidonu sıkmak zorunda kalmadan böyle eller çok serbest, sadece yönlendirmeye elleri kullanacak şekilde güzel bir oturma pozisyonu buraya yerleştirilmiş durumda. Ve biliyorsunuz her videomuzda neredeyse söylüyorum. Ben bel hassasiyeti olan biriyim. Sırtımda da şu anda çanta var. Buna rağmen ben sürüş boyunca belimle ilgili bir ağrı yaşamadım. Kendi sınıfında değerlendirildiği zaman nispeten konforlu denilebilir. Tabii ki de sen bunu biraz daha böyle ben rahat bir yere getireyim diyorsan belki bir gidon yükseltme yapabilirsin. Bununla beraber daha böyle ergonomik bir yere oturuşu getirebilirsin. Şöyle motosikleti sürdükten eğer kendini de doğru konumlandıramıyorsan, yani eline yük vermek durumunda bırakıyorsan kendine, normalde gerekmiyor dediğim gibi, çok güzel yapmışlar. Eline böyle yük vermek durumunda kalırsan, üstüne doğru yük vermek durumunda kalırsan belki o zaman kendini kasarak böyle bir bel ağrısı yaşama durumun olabilir. Fakat ben dediğim gibi bir sorunla karşılaşmadım. Malzeme kalitesinden de konuşmak istiyorum. Şu anda tabii ki de elimde eldiven var, dokunamıyorum ama dokunmuştum daha öncesinde de. Malzeme kalitesi olarak da artık Honda'nın şu kütük sistemi bence iki bin yirmi dört EICMA'da, yani iki bin yirmi beşin başında bir update yedi. Bu yedi update ile beraber, geliştirmeyle beraber Honda'nın önceki yıllardaki kalitesinin bir tık daha üzerine bir şeyler getirdiklerini söyleyebilirim. Söyleyebilirim. Tasarımda bunu konuşmayı seviyorum. Biraz sonra hani videonun sonuna doğru bu ekranın donanım ve teknolojisinden de bahsedeceğiz. Fakat tasarımda şunu konuşmak istiyorum abi. Motosiklette bana neyi sevmiyorsun diye sorarsan, hani en başında tasarım tarafında da bunu tasarımda konuşuyorum. Belki donanım ve teknolojide de konuşabilirdik ama şu anahtarsız çalıştırmanın buraya gelmemiş olması hala beni biraz üzüyor. Çünkü neo retro diyoruz. Hani hem eskiyi hem yeniyi hem teknolojiyi anlatıyor diyoruz. Burada belki makine anahtarsız çalıştırmayla gelseydi güzel olurdu. Bence bütün motosikletlerin belli bir klasmandan sonra artık anahtarsız çalıştırmayla gelmesi gerekiyor. Aynaları da konuşmak gerekirse aynaların çok güzel bir görüş açısına sahip olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kocaman aynalar var. Normalde böyle neo retro bir tasarım yapıldığı zaman aynalar biraz daha saklanılmaya çalışılabilir. Kimse de buna şaşırmaz. Yani demeyiz ki ya baba siz neden bu aynaları saklıyorsunuz demeyiz. Fakat bu aynalar burada büyük konumlandırılmış. Özellikle de şehir içerisinde çok büyük bir artısı var. Her yerde artısı var ama şehir içerisinde inanılmaz büyük bir sürücüye, kullanıcısına görüntü vermiş durumda. Bu motosikleti konuşurken, C B altı yüz elliyi konuşurken belki de en çok dikkat çeken şeylerden biri motor bloğu ve şanzıman. Çünkü burada gerçekten de alışılagelmişin dışında bir power pack var. Yani güç paketi var burada. Hemen girişi yapalım. Motor bloğuyla başlayalım. Sıralı dört silindirli altı yüz elli C C hacminde doksan beş beygir güç ve altmış üç Newton metre tork veren bir blok var burada güzel dostlarım. Ve makinenin ıslak ağırlığı da iki yüz yedi kilogram. Tabii ki de şimdi bu torku ve gücü böyle çıplak bir şekilde konuşmak olmaz. Hani motor bloğu performansı anlamında top speed'de bize neler veriyor, sıfır yüz hızlanmada bize neler veriyor, onlara bakmamız gerekiyor. Hadi önce bir bunları deneyelim, sonra buradan tekrar devam edelim. Arkam müsait ve bir sıfır yüz hızlanma deneyeceğim. Traction kapalı. Oy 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 oy, yürü! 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 Top speed gelir mi? Dördüncü vites. Beş. Altı. Abi fena rüzgar alıyorum. iki yüz on ikilere kadar çıktım. Bu nasıl bir gidiş lan? Mermi gibi mermi. Vallahi mermi gibi, billahi mermi gibi. Bak. Bak bak bak. Hayda! Oy! Çok iyi lan. Abi öyle rüzgar yiyorum ki şunu söyleyebilirim. Mermi gibi mermi. Yani o dört silindirli blok o gazı alıyor var ya. Yani bildiğin mermi. Fena. Fena hızlanıyor. Top speed'de de ben hani iki yüz on iki iki yüz on beşleri gördüm fakat çok rüzgarlı bir gün yani ben bayağı rüzgar alıyorum. Makinenin üzerinde gerçekten hani durmakta zorlanıyorum. Yatmak gerekiyor. Kadranı da göstermek istiyorum. O yüzden böyle bir konumlanma yapıyorum. Vallahi şöyle söyleyeyim, fena gidiyor. Ve oralara çıktığın zaman da yani o mesela bak şu anda altıncı viteste gidiyorum. Makine ok gibi, hiç böyle kafası karışma, dengesi bozulma, sağa sola oynama falan filan öyle bir durum Yani kesinlikle yok. Motor bloğu ile ilgili şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. iki yüze kadar bir elektrik motoru gibi hızlanıyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Motor bloğunun, bu gaz kolunun gayet yeterli şeyler kullanıcısına verdiğini, gazı her açtığınız zaman gaz kolunda birilerinin olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bak, açıyorsun, şöyle düşürüyorsun, tekrar açıyorsun. Güzel. Bak. Çok güzel be. on numara. Şimdi motor bloğu anlamında dört silindirli motorun doğası gereği şuna normalde alışığız. Yani dört silindirli motorlar daha yüksek devir çalıştıktan sonra keyif vermeye başlar. Genelde yani mimarilerinden dolayı böyle bir durum vardır. Evet, burada da yüksek devre çıktıktan sonra makina daha da canlanıyor, daha da renkleniyor. Fakat şöyle söyleyeyim, on iki bin beş yüz devirde redline'e giriyor makina. Yani bu çok çılgın bir yüksek devir değil. Bununla beraber de biraz daha böyle o altı yüz elli C C'lik sınıfta gereken verilmiş durumda. Çünkü bunu alacak adam şehrin içerisinde de bunu kullanacak. Orada da tork ihtiyacı olacak ya da eşiyle, dostuyla, karısıyla, sevgilisiyle sağa sola gidecek. Oralarda da tork ihtiyacı olacak. Onu da vermek için böyle gerçekten de ortada konumlandırılan, hem gücü veren hem torku veren bir motor bloğu buraya yerleştirilmiş durumda. Şimdi motor bloğunu anlattık. Fakat önce size bir şey göstereceğim. Ardından şanzımanı konuşmaya başlayacağım. Güzel dostlar, bu makinede, bu makinede ne var abi? E clutch teknolojisi var. Bu E clutch teknolojisi sayesinde motosiklette debriyaj kullanmadan, debriyajımız var ama debriyaj kullanmadan vites geçişi mümkün. Vites seçişleri mümkün güzel dostlarım. Bunu da buradaki sihirli kutu yapıyor. İçerisinde iki tane elektrik motoru var, servo motoru var. Bu servo motorlar, motorlarla beraber de bu şanzımanı bu motosiklet kontrol ediyor. Peki nasıl ediyor? Şimdi yola çıkalım. Yolda göstereceğim. Bu arada inanılmaz güzel bir manzara var. Şimdi arkadaşlar şöyle kontağı kapatıyorum. Tamam mı? Kontak kapalı. Makineyi uyandırdım. Makineyi uyandırdım. Ekran beni bir selamladı. Şimdi bu E clutch teknolojisi nasıl çalışıyor diye anlatıyorum. Makine boşta. Ben makineyi çalıştırdım. Çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi şurada bir automated işareti var. Bu işaret eğer buradaysa bu makine şu anda E clutch şeklinde kullanmaya hazır anlamına geliyor. Hiç debriyaja basmadan birinci vitese atıyorum. Gazımı açıyorum ve makine kendini kaldırıyor ve yürüyor. Bak vitesi değiştirdim, hiç debriyajı ellemiyorum. Değiştiriyorum. Bak değiştiriyorum. Al, küçültüyorum. Küçültüyorum. Hiç debriyaj kullanmıyorum. Yani E clutch sayesinde hiç debriyaj kullanmadan motosikleti hareket ettirebiliyor ve durdurabiliyorsunuz. Hatta bak ikinci vitesteyim. Durdum. Bak durdum. İkinci viteste durabiliyorum bu şekilde. Yine debriyajı kullanmıyorum. Peki E-Clutch'ı nasıl devreden çıkartıyorum? Mesela iki tane yöntem göstereceğim. Şimdi boşta olsun makine. Şu an boşta ya. Ben şimdi debriyajı çektiğim zaman, böyle bir attığım zaman bak buradaki automated işareti gitti. Artık makine şu anda vitesli hareket edecek. Bak.
Görüyor musun? Fakat şöyle güzel bir taraf var. Mesela ben böyle ilerliyorum ya. Debriyajı çektiğim zaman E-Clutch devreden çıkıyor. Debriyajı bıraktığım zaman tekrar hazır hale geliyor. Ben mesela şimdi böyle giderken tekrar vites değişimlerini yine debriyaj kullanmadan yapabiliyorum. Yani sana çok güzel bir özgürlük veriyor. İki şekilde de makineyi kullanabilme özgürlüğü veriyor. Bu çok önemli. Yani neden? Ben belki debriyajı o anda kendim kullanmak istiyorum. Debriyajı çekmek istiyorum. O anda evet diyor, çekebilirsin diyor. Bu arada şimdi makine böyle üçüncü viteste falan durabiliyor. dördüncü, beşinci viteste de duruyor ama burada kalkabiliyor. Fakat bunu yapmamak gerekiyor. Şanzıman için, debriyaj sistemi için, debriyaj tasarımı için makineyi kesinlikle üçüncü viteste kaldırmamak gerekiyor. Bunun burada kalkabiliyor olması buradaki optimizasyonun ne kadar iyi yapıldığıyla alakalı ama biz bunu böyle kullanmayalım. Çünkü biliyorsunuz özellikle de debriyaj kullanımı kullanıcı ya hep yorulur. Yani bir adam vardır debriyajını yıllarca kullanır, yirmi bin kilometre kullanır. Bir adam erkenden debriyajı yakar gelir eve. Öyle durumlar var. Şimdi bak tekrar birinci vitesi aldım. Makineyi şöyle kaldırdım. Yürüttüm. Bak vitesleri tamamen ben değiştiriyorum. Şu anda E-Clutch'ta makine kalktı. Ben mesela debriyajı çektiğim anda makine direkt benim kontrolüme geliyor. Görüyor musun? Bak görüyor musun? İstediğimi yapabiliyorum yani orada. O anlamda bak şu anda da el alışkanlığından tamamen yaptım. O anlamda isterseniz E-Clutch'ta kullanabiliyorsunuz makineyi, isterseniz de E-Clutch'sız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de şunu da göstereceğim. Mesela gaz kolu açık ilerliyorum. Gaz kolu açık ilerlerken vitesi düşüreceğim. Düşürdü. Gördüğün gibi vın yapıp düşürdü. Dörde düşürdüm. Yine düşürdü. Yani böyle bir sirkeleme, kafası karışma, makineyi bozma, dengeyi bozma gibi bir şeyin içerisine kullanıcısını sokmuyor. Yani bir de şöyle, bu E-Clutch'ı aslında çok uzun uzun konuşmak gerekiyor. Honda burada E-Clutch'ı spor motosikletlerini yerleştirerek aslında şunu yaptı. D C T'yi buraya koymayarak aslında bunu yaptı. Bu arada çok yakın zamanda E Clutch versus D C T bölümümüzde yayında olacak. Kanalı takip etmekte fayda var. Hazır kanalı takip etmekte fayda var demişken de beni seviyor ve destekliyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı, ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeyi unutmazsanız da güzel dostlarım çok sevinirim. Sevmeyen zaten sevmiyor ama sevenlerin, sevenlerin desteğini almak hoşuma gider. Şimdi Honda burada bu E Clutch teknolojisini spor motosikletlerine yerleştirerek aslında çok güzel bir şey yaptı. Neden biliyor musun? Burada D C T şanzıman olmazdı. Burada otomatize edilmiş bir şanzıman kullanılabilirdi. Orada da müdahale etmek gerekiyor ona. Otomatize edilmiş sistemlere baktığımız zaman, yani normal motosiklet motoruna dual clutch olmadan kullandığınız zaman o sistem, o motosiklete bir müdahale etmek gerekiyor. Fakat burada E Clutch teknolojisi sana şu özgürlüğü veriyor. Spor bir motosiklette hem debriyaj kullanmama özgürlüğünü hem de istediğin zaman debriyaj kullanma özgürlüğünü sana veriyor. Ve bu sayede sportif kullanımlarında debriyaj kullanmak istersen debriyaj orada diyor. İstediğin gibi kullanabilirsin. Şehir içerisinde de bunun çok güzel bir artısı var. Onun için de gelin Şehir içerisinde E-Clutch neler yapıyormuş diye görelim. Şimdi trafiğin gerçekten de yoğunlaştığı bir noktaya doğru yaklaştık. Özellikle de bu durma, hareket etme durumlarında, yarım debriyaj durumlarında şehrin içerisinde neler yaptığını göstermek istiyorum güzel dostlarım. Bak şimdi üçüncü vitese düşürdüm. Şimdi güzel olan şeylerden biri, bak üçüncü viteste buralarda hareket ederken aşağıdaki o servo motorlar makinenin hiç şey yapmıyorlar, hop. Bak gördün mü nasıl sıkıştırdı bizi. Makinenin titremesini, böyle bir sallanmasını falan filan öyle bir şey izin vermiyorlar. Çatır çatır makineyi kavratıyorlar. Yani o debriyaj kavramasını yapıyorlar ve devam ettiriyorlar. Şimdi hızımı düşürdüm. Vitesimi attım. Hiç debriyaj ellemiyorum. Birinci vitese attım. Bak birinci viteste bu aralara giriş çıkış biliyorsunuz debriyajda ciddi bir çalışma gerektirir. Normalde kendimiz bu, bu şekilde bir trafiğin içerisinde ilerlesek sürekli debriyajı böyle bir açıp kapatmamız gerekiyor. Şöyle mesela şurada duracağım ben de. Ya şöyle geleyim. Tamam, böyle ilerleyeyim. Güzel. Güzel. Trafikte de iyiyiz. Böyle yarım debriyaj yapı yapa ilerletiyor beni ha. Vallahi sizin için de bu trafiğe girdim biliyor musunuz? Normalde trafiksiz bir yolum. Aslında şunu göstermeye, daha doğrusu deneyimlemeye çalışıyorum. O birinci viteste dur kalkta ya makine adamı şey yapmıyor, böyle enteresan bir yere getirmiyor. Yani böyle bir yarım debriyaj hissiyatı veriyor. Şuradan geçer miyim? Geçermişim. Bak geçtim. Hiç debriyaj kullanmıyorum. Bu işi sevdim ha. Neyse Allah'tan bende de diğer makineler de otomatik. Vallahi arkadaşlar şu otomatik büyük makine olayına da bir alışınca insan vallahi başka bir şey de kullanası gelmiyor. Onu da söyleyeyim yani. Gayet E-Clutch şöyle İstanbul'un en yoğun trafik trafiğine sahip olan yerlerinden birinde de yine gayet güzel işler yapıyor. Yani son söz olarak motor bloğu ve şanzımanla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu power pack, yani bu şanzıman ve motor bloğu hem performanslı sürüşte hem de gündelik sürüşte kullanıcısını böyle memnun ediyor. Tatlı bir kıvama getiriyor. Ben hani bu E-Clutch teknolojisini gerçekten çok sevdim güzel dostlarım. Bu dört silindirli motor bloğuyla da sportif tarafta kalan motor bloğuyla da çok güzel bir uyum yakaladığını söyleyebilirim. Motor bloğu ve şanzımanı bitirirken bir eleştiri vereceğim burada. Maalesef makina elektronik gaz koluyla gelmiyor. Elektronik gaz koluyla gelmediği için de sürüş modları yok. Sürüş modlarının burada olmasına çok isterdik. Sürüş modu candır, heyecandır. Elektronik gaz kolu güzeldir, severiz. Evet teknolojidir ama zaten teknolojik bir makine. O yüzden öyle bir isteğimiz burada olsaydı güzel olurdu. Frenlere geldiğimiz zaman frenlerle ilgili şunu söyleyebilirim. Çok iyi frenler. Yani ön tarafta çift disk var. Bu çift diskle beraber frenlerin çok iyi çalıştığını, çok iyi bir şekilde yolu tuttuğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta şurada arkam müsait olduğu zaman bir ani durma gerçekleştireyim. Şurada arkam müsait. Şöyle bir ani durma gerçekleştireceğim. Baksana. Bir daha yapıyorum. Arkam müsait. Şöyle yetmişlerdeyim ve Çok güzel, çok. Frenler hani durma konusunda ne gerekiyorsa yapıyor. Ön tarafta çift disk var dediğim gibi. Arka tarafta tek diskimiz var ve ayarlanabilir manetler var. Ayarlanabilir manetler sayesinde de hani frenin nerede kavramasını istediğinizde ayarlayabiliyorsunuz. Bununla beraber de güvenlik sistemlerine geldiğimiz zaman traction control var makinede. Seçilebilir traction control var ve yine şu sol kütük üzerinden de eğer isterseniz traction kontrolü kapatabiliyorsunuz. Bunu kapattığınız zaman da yani ben arka tarafı sallaya sallaya, gazlaya gazlaya gideceğim diyen dostlarım için de hani bir güzel bir seçenektir. Orada traction kontrolü de kapatabilmek. Şimdi donanım ve teknolojide şu kütüklerin üzerine kokpiti anlatmak istiyorum. Sağ kütüğün üzerine baktığımız zaman güzel dostlarım, burada makineyi çalıştıracağımız bir tuşumuz var. Şu yani kill switch'imiz var. Dörtlü flaşörümüz var. Burada traction hızlıca açıp kapatabileceğimiz bir tuşumuz var. Selektörümüz ateş eder gibi. Kornamız şurada. Şu korna yapısını çok sevmiyorum. Bu korna yapısı önceden daha iyiydi. Kışın şu kornaya basmak biraz zor oluyor güzel dostlarım. Bir de şu tuşla da şu güzel T F T ekrana müdahale edebiliyoruz. Güzel bir T F T ekranımız var burada ve birçok bilgi burada var. Şunu sağ tarafa doğru ittiğimiz zaman şu ufak menüye giriyoruz. Burada mesela triplerimiz var. Makinenin yakıt tüketimi şu anda beş nokta üçmüş. Ardından bir aşağı indiğimiz zaman işte burada menzili, yakıtı görebiliyorsun. Yani ekrana menzili mi yazdırtayım, göstereyim diyorsun burada, yoksa yakıtı mı göstereyim diyorsun. Sonra şöyle ayarlara girdiğin zaman bak burada bir şey göstereceğim teknoloji tarafında. E-Clutch'ın nasıl bir şekilde çalışmasını istediğini seçebiliyorsun. İşte yukarı sert, yukarı orta, hafif, aşağı sert, yukarı hafif diye böyle kombinasyonlar yapabiliyorsun. Hem yukarı hem de aşağı doğru vites geçişlerinin hani daha sportif bir tarafta mı olsun, daha konforlu bir tarafta mı olsununu burada sen ayarlayabiliyorsun. Bu hani on numara beş yıldız bir şey. Vites atma noktasını yine burada güzel dostum açıp kapatabiliyorsun, ayarlayabiliyorsun. Nereden ne vites atma noktasını nerede ayarlayacağını seçebiliyorsun burada. Gezi otomatik sıfırlama var. Ondan sonra ya gerisi ekranın parlaklığı, marlaklığı falan filan genel şeyler. Bir de güzel olan şeylerden biri Honda'nın bu ekranısını, ekranına Honda'nın telefon uygulamasını bağlayabiliyorsun ve turn by turn, yani böyle ok işaretleriyle yol tarifleri alabiliyorsun. Yani bu da güzel olan teknolojilerden biri. Yani bu donanım ve teknoloji tarafında güzel dostlarım sınıfının gerekliliklerini yapıyor. Hani çok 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 yukarıda bu tarafta bir şey var mı? Abi zaten E-Clutch çok yukarıda bir şey olduğu için hani buralar sınıfın gerekliliklerini yapıyor. E-Clutch'ta da bu işi taçlandırmış oluyor. Makinenin süspansiyonlarına ve sürüş dinamiklerine geldiğimiz zaman, şimdi bunu süspansiyonla bağlayarak başlayacağım anlatmaya. Makinenin üzerinde ters teleskopik süspansiyonlar yerleştirilmiş durumda. Bununla beraber de makineye çok ciddi bir stabilite veriyorlar. Bu stabiliteyle beraber performanslı sürüşe izin veriyorlar. Yine makinenin ağırlık merkezi de böyle aşağıda konumlandırılmış ve yönlendirme yaparken çok güzel bir şekilde yönlendirme yapabiliyorsun. Bir tek şunu söyleyeceğim. Şimdi bu arada lastikler de on yediye on yedi. Bu on yediye on yedi lastiklerle beraber de performanslı sürüşte neler veriyor? Normalde eğer lastik Isındıysa, hava iyiyse, yerde ıslaklık yoksa çok iyi. Neden? Üzerinde Dunlop'larla geliyor. Bu Dunlop'ları abi ben bugün, özellikle de bu çekim günü, bugün de biraz hava yağdı, serin bir gün, yerler biraz soğuk. Bir türlü asfalta tutturtamadım. Yani biraz kendime de bugün şey yaptım yani. Böyle tam performansı sürmeye çalışıyorum. Makinenin göt böyle bir dolaşmaya başlıyor. O biraz beni hani yordu, onu söyleyebilirim. Ama onun dışında hani süspansiyonların kararlılığı noktasında şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Gerekeni güzel bir şekilde yapıyor. Hem yüksek süratlerde yolculuk yaparken hem de düşük süratlerde manevra yaparken ağırlık merkezi şasi, bunları tabi bu manevraya girdiğimiz zaman bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Makina güzel şeyler yapıyor. Yani bununla hem şehrin içerisinde takılıp E-Clutch'la beraber hani bir kolaylık yaşayabilirsin, bir ne diyeyim sana konfor yaşayabilirsin. Hem de böyle gazlamaya çıktığın zaman da makinenin gazını açarken performanslı sürüşler gerçekleştirebilirsin. Süspansiyonları ve bu sürüş dinamiklerini genel olarak değerlendirmek gerekirse motosikletin üzerinde neo retro bir tasarım var. Fakat power pack olarak, süspansiyon olarak, motor olarak, ağırlık merkezi olarak performanslı sürüşe imkan verilen bir yerde tasarlanmış. Gayet performanslı bir sürüş yapılabiliyor. Süspansiyonlar böyle çok yumuşak, acayip konforlu süspansiyonlar değil. Nispeten böyle ortanın sert tarafında, sportif tarafında kalıyor. Makineyi sportif kullanmak istediğiniz zaman yapmanız gereken ilk şeylerden biri lastikleri değiştirmek. Çünkü bu motosiklet çok güzel bir motosiklet. Çok kuvvetli, çok performanslı kullanılan bir motosiklet. Fakat lastikler, o Dunlop lastikler bu makinede olmuyor abi. Böyle tam tutuşu aradığın yerde bir bakıyorsun kendini bırakmış oluyor gibi bir durum var. Ama tabii biraz daha şehir içi kullanımda da alın düzleşmesi falan biraz daha çok zor yaşayacaktır. O şekilde değerlendirmekte fayda var. Motosiklet istasyonunun bu bölümdeki konuğu da C B altı yüz elli R ve mükemmel E Clutch teknolojisiydi güzel dostlar. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz güzel bir bölüm olmuştu. Benim için güzel oldu çünkü böyle motosikletin üzerinde bir şeyler anlatmayı çok seviyorum. Bir de Eylül ayındayız, havalar hafiften serinlemiş durumda. Keyifli bir sürüş yapmış oldum. Beni seviyor ve destekliyorsanız videoyu paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz zaten bunu her videoda söylüyoruz güzel dostlarım. Bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Keyifli güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki bölüme de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.